Merhaba, bugün size ilginç bir hikaye anlatmak istiyorum. bin sekiz yüzlü yılların sonunda Almanya genelinde ünlenen Akıllı Hans adlı atın hikayesi. Wilhelm von Osten, bir öğretmen, hayvanların aslında düşünüldüğünden çok daha yetenekli olduğuna inanıyordu. Hayatını bunu kanıtlamaya adadı. Birkaç başarısız girişimden sonra Hans adında bir atla çalışmaya başladı. Sayısız deneme ve eğitim sonunda Hans'a belirli cevapları vermeyi öğretti. Örneğin eğitmeni tahtaya üç yazdığında Hans ayağını üç kere yere vuruyordu. İnsanların dünyası için küçük, atların dünyası için çok büyük bir adımdı bu. Osten teorisinde haklı olduğuna ikna oldu ve argümanını daha da ileriye götürerek Hans'a matematik sembollerini, toplama çıkarma işlemlerini, hatta karekök almayı öğretmeye çalıştı. Hans mükemmel bir öğrenci ve aynı zamanda at olduğunu ispatlarcasına ayağını yere doğru sayılarda vurarak sorulara hep doğru cevapları vermeyi başarıyordu. Bundan cesaret alan Osten bir adım daha ileri gitti ve Hans'a alfabeyi öğretmeye karar verdi. Yine ayak vuruşları ile Hans harfleri tarif etmeyi başardı. A için bir kere, B için iki kere vurmak gibi eylemlerle her harfin bir vuruş değeri oldu ve böylece at sorulara kullandığı alfabetik sistem vasıtasıyla sözcüklerle de cevap vermeye başladı. Öyle ki Osten'in dört yıllık eğitimi sonunda Hans bir müzik eserinin bestekarını ya da bir resmin ressamını kim olduğunu ayak vuruşları ile söyleyebiliyordu. Kuşkusuz bin dokuz yüzlerin başındaki Almanya için Akıllı Hans büyük bir efsane oldu. Bu alışılmadık ve büyüleyici bir olaydı. Osten bu fırsatı görmekte gecikmedi ve Hans'la birlikte gösteri organize etmeye başladı. Piyasa dinamiklerini kendi lehine çevirdi. İzleyicilere müthiş bir gösteri sundu. Zira Hans bir at olmasına rağmen neredeyse on dört yaşında bir çocuk kadar matematik sorularını cevaplayabiliyordu. Dahası Hans saatin kaç olduğunu söyleyebiliyordu. Renklerin adını heceleyebiliyordu ve ayları sayabiliyordu. Kalabalık izleyici grupları Hans'ın zekasının büyüsüne kapılarak hayran oldular. Olaya bir türlü bilimsel bir açıklama getiremeyen akademik camia ise Hans vakasına nasıl yaklaşması gerektiğini tartıştı. Ortada hala cevaplanmayan çok önemli sorular vardı. Osten, yani Hans'ın öğretmeni, hile mi yapıyordu? Bir at bütün bu sorulara nasıl cevap verebilirdi? Sonunda bilim camiası kalabalıkların duygularının manipüle edildiğini, Osten'in bir sahtekar olduğunu, imkansızın gerçekmiş gibi gösterilerek insanların kandırıldığı argümanını ortaya sürdü ve bu argümanın doğruluğunu kanıtlamak için de Akıllı Hans Komisyonu adı verilen bir komisyon kuruldu. İki hayvan bilimci, bir psikolog, bir at eğitmeni, birkaç öğretmen ve bir sirk müdüründen oluşan bu komisyon bu çetrefilli vakanın çözümüne kendini adadı. Komisyon bir buçuk seneye yakın bir süre içerisinde bu konuyu detaylı şekilde inceledi. Hans'ı sayısız teste tabi tuttu ve sonuç olarak herhangi bir sahtekarlık bulamadı. Öte yandan bir türlü bir atın dahi olabileceği fikrini de kabul etmiyorlardı. Araştırmayı sonlandırmayı ısrarla reddettiler. Başka bir şey aramaya başladılar. bin dokuz yüz yedi senesine kadar Oskar Pfungst konuya el attı. Aslen bir psikolog ve biyologtu. Hans'ı incelemeye başladı ve gözlemleri bu kez çok önemli bir keşfi beraberinde getirdi. Eğer soruyu soran kişi sorunun cevabını bilmiyorsa Hans doğru cevabı veremiyordu. Bu keşif Pfungst'u başka varsayım aramaya itti. Hans bu soruyu soran kişinin yüzünü görmediği takdirde cevapları bilebiliyor muydu? Böylece Hans'ın soruyu soran kişiyi görmesini engellediler ve engellemenin neticesi trajik oldu. Hans yüz yüze iletişim kurmadığında bütün matematik birikimini kaybediyor ve yanlış cevaplar veriyordu. Bu durum Pfungst için büyüleyici bir varsayımı mümkün kıldı. Görünüşe göre Hans dahi olmasa bile dahiyane bir yeteneğe sahipti. Çünkü saniyeler içerisinde, hatta milisaniyeler içerisinde soruyu soran kişinin yüzünden cevabı okuyabiliyordu. Daha açık bir ifadeyle bu Hans'ın soruyu soran kişinin beden dilini ve yüz ifadesini okuyabilmesiyle mümkün olan bir şeydi. Hans soruyu soranı izliyor, o kişinin nefes alıp verişini, duruşunu, yüz ifadesini müthiş bir şekilde analiz ediyor ve bunun yarattığı gerilimden, modern bir tabirle enerjiden sonucu çıkarıyordu. Bu da Hans'a ayaklarını ne zaman yere vurması gerektiğine dair bilgi veriyordu. Soruyu soran kişinin gerginliği, heyecanı dağıldığı anda da ayağını yere vurmayı bırakıyordu. Yani Hans on altının karekökünün dört olduğunu bilmiyordu ama soruyu soran kişinin yüz ifadesini okuyarak ayaklarını ne zamana kadar yere vurması gerektiğini biliyordu. Bu da onu dolaylı olarak on altının karekökünü bilir hale getirdi. Hans aslında harika bir şey yapıyordu ama mucizesinin kerameti deşifre olunca onu keyifle izleyen kalabalıklar ilgilerini kaybettiler ve popülaritesi de giderek azaldı. Dahası yaşadığı parlak yıllardan sonra gözden düşen bu at Birinci Dünya Savaşı'na katıldı ve savaşa katılan pek çokları gibi evine dönemedi. bin dokuz yüz on altı yılında öldürülerek aç askerler tarafından yenildi. Ancak tarihte de literatürde de kendine bir yer edinmeyi başardı. Hans'ın sıra dışı hayat öyküsü, arzu edilen davranışa dair karşıdaki kişiye bilinç dışı bir işaret verme ya da ima etme haline psikologların dikkatini çekti ve onun yaşamından esinlenerek bu duruma davranışçı terapistler Akıllı Hans etkisi adını verdiler. Akıllı Hans efsanesi böylece günümüze kadar gelebildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.